Gel gezelim. Madem küçük yer zaten. Gel bakalım Rossmann, Rossmann. Rossmann, Rossmann. Çok kalabalıksın Rossmann.
Gidelim ya, gidecek ve gelecek.
Parfüm marfüm deneyeceksen dene. Sonra da gideriz zaten. Sana bomba ısmarlar gideriz. Gözlüklere bak. 150 lira gözlük mü olur? Sen oje moje sürmeyi sevmiyorsun değil mi?
Seviyorum.
Hiç görmedim elinde.
Abi.
Sabunlar çok iyi bak. Ama çok pahalı. Activex.
Aktivite iyidir ya. Burası kaşıkçısı var.
Buradan sonra gideceğiz zaten ben. Bir de bomba ısmarlarım. Sana canı sağ olsun, sonra gideriz. Başka da bir şey yok zaten buralarda. Bunlar ne? Fischer Alman sür. Lavabo temizleme bezi okuyamıyorsun değil mi?
Okuyorum.
Almanca. Future Almak türü.
Ben Almanca biliyorum tabii.
Ah üzüldüm. Bu tam morgun.
Abriyate.
Avriyata değil, günaydın dedim. Ben de bilmiyorum, çaktırma.
Morgan Abriyate işte.
Salladım.
<laughs> Ben
Nereden bileceğim? Türkçe normal konuşamıyoruz be.
konuşuyorum.
Türkçeyi zor konuşuyoruz. Bak ben bu şampuanları seviyorum. Ah, Dalin, Dalin gibisi var mı be? 110 lira olmuş. Anası. Uno. Uno bile satıyorlar. 190 lira. Bir hatırlıyor musun? Biz bunu 25 liraya alıyorduk.
Evet.
Gitmiş 190 lira koymuş arkadaşlar. Yuh.
Burada da abur cubur var.
Kazık. Konuşalım cidden kazık. Hadi çıkalım. Bence bugün bu kadar yeter arkadaşlar. Çok iyi. Bay bay.